Hani sayılınca her şey bitecek mi?
Bitecek Marcelo. Adaya, aileme kavuşacağım.
Her şeyin bitmesinden anladığım bu mu? Mesela Barbaros da ailesine kavuşabilecek mi? Senin kimseden bir gizlin saklın kalacak mı?
Kalmayacak Marcelo. Gerekirse yaptığım her şeyin bedelini ödeyeceğim. Ailemi kurtardığım zaman eline bir hançer vereceğim ki beni öldür diye. O zaman bitecek mi her şey? Bitecek mi bana olan öfken?
Öyle demek istedim.
Öyle demek istedim Marcelo. Ben mutlu muyum sanıyorsun? Kardeşlerim var benim. Kaç yaşındalar bilmiyorum. Adadan ayrıldığımda sene kaçtı bilmiyorum. Annem var tanımıyorum. Dedem var öldü mü bilmiyorum. Ben mutlu muyum, huzurlu muyum zannediyorsun? Keyfimden mi yapıyorum? Ailemi kurtarayım, gerekirse mezara bile girmeye razıyım. Sen de mutlu olursun.
Tamam, tamam ya.
Tamam. Söyle, nasıl bulacağız haritayı?
Posta güvercinlerin olduğu yere gideceğiz. Haberler oradan geliyormuş şehre. Babam ve diğer aileler. Artık o şehirdeki her kimse ondan haber alıyorlarmış. Para olayları orada dönüyormuş.
Fakire bir sadaka. Sağ olun. Fakire bir sadaka. Tanrı sizi korusun. Sağ olun. Tanrı sizi korusun. Fakire bir sadaka.
Dünyanın parası dönüyor burada ama insanlar aç. Tam söylediklerine inanasım geliyor. Sonra onlarla birlikte ne kadar kirli bir çarkın içinde olduğunu hatırlıyorum. Dünyayı sömürdükleri geliyor aklıma. İstanbul'da sadaka kutuları vardı. İnsanlar içine para atıyordu. İhtiyacı olan da gelip alıyordu. Her şey bittiğinde, tabii biterse o şehre geri döneceğim. Adaletin olduğu o yere geri döneceğim.
Daha eski kayıtlar var mı?
Var ama ne aradığınızı söylerseniz daha kolay yardımcı olurum.
Babanın adı haber göndermiş.
Kime gönderdiği yazılı mı?
Güvercinler haber getirdiğinde kime gelirse, kimden giderse hepsini kaydederiz. Mutlaka kaydı vardır.
Yok ama burada.
Biz o kişiyi aramıyoruz zaten. Ben bir haber göndermek istiyorum. Bu nameyi.
Nereye?
Mallorca'ya.
Belki alan kişinin kaydını tutmamışlar hususi bir haber olduğu için. Şimdi deftere görünmeden babamın adına bir not bırakacağım. Yerine gelen memur alıcı şanslıysa o haberi görecek. Sen git adamı oyala.
Şu beyaz olan git. Ee, şey, o değil de gri olan gitse olur mu? Şu. Aslında çok da kararsız biri değilim ama bunlar çok güzel. Şu kahverengi olan gitse olmaz mı?